Ne utanç verici bir olaydır ki Kur'an-ı Kerim ile bütün dünyaya hükmetmiş, bütün dünyaya nam salmış Osmanlı dedelerimizin kız torunları bugün caddelerde, sokaklarda şortlarla, mini eteklerle geziyorlar ve ne acı şeydir ki plajlarda bikini ile yüzüyorlar. Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de bizlere şu şekilde buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il müminine yudnine aleyhinne min celabibihin. Ey peygamber, hanımlarına, kızlarına ve ümmetin Muhammed'in bütün kızlarına, hanımlarına söyle ki çarşaflarını, tesettürlerini başlarından aşağı sarkıtsınlar. Bunları giysinler buyurmaktadır. Bugün kadınların başı açık gezmeleri, şort giymeleri, bikini giymeleri, mini etek giymeleri bu ayete muhalefettir. Bu çok büyük bir ihtilaftır. Bugün günümüzde özellikle kadınların açılıp saçılıp çıplaklaşması çok büyük felaketlerin habercisidir muhterem Müslümanlar. Çok büyük manevi, dini ve kültürel bir erozyonun habercisidir. Kesinlikle bu çıplaklıklara normal gözle bakmamak gerekmektedir. Mahmud Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyh rahmetli şu şekilde buyurmaktadır. Bir adam dese ki benim hanımım veyahut da kızım açık gezse ne olur dese, o adam diyor kafir olur, mürtet olur, dinden çıkar buyuruyor muhterem Müslümanlar. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Kesinlikle bu işi normalleştirmemek lazım. Basite, hafife almamak lazım. Çünkü bir kadının açık gezmesi 5 vakit düzenli namaz kılmamasından daha büyük bir günahtır. Çünkü başı açık kılınan namazı Allah-u Teala Hazretleri dahi kabul etmiyor muhterem Müslümanlar.